Evet, Koronavirüs Bilim Kurulu bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında video konferans yöntemiyle bir kez daha toplanıyor Erkan Tan. Bilim Kurulu'nun bugün bir de önemli konu olacak. Zira bugün BioNTech aşısını geliştiren Türk bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin Bilim Kurulu'na video konferans yöntemiyle katılacak. Toplantının ana gündemi bugün aşı tedariği olacak. Hem BioNTech aşısının tedariği hem de aşı kampanyasıyla ilgili yapılan çalışmalar bugün yapılacak önemli bilim kurulunda masaya yatırılacak. Aynı zamanda Pfizer-BioNTech aşısının etkinliği de yine bilim kurulunda değerlendirilecek konular arasında yer alıyor. Hatırlayacaksınız, konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önümüzdeki ay yani Haziran ayında otuz milyon doz BioNTech aşısının geleceğini söylemişti. Sonbahara kadar da gelecek olan BioNTech aşı sayısının doksan milyona ulaşması bekleniyor. Yine ayrıca BioNTech aşısıyla Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları içinde yüksek miktarda koronavirüs aşısının gelmesi konusunda da önemli bir anlaşma imzalandı. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Yine bu haftada Çin'den on milyon dozdan fazla Sinovac aşısının da ülkemize ulaşması bekleniyor. Bakan Koca, Bakan Koca toplumsal bağışıklığın ne zaman sağlanabileceği konusunda da önemli açıklamalarda bulundu. Önümüzdeki iki ayda yani Haziran ve Temmuz aylarında toplumsal bağışıklığın kazanılabileceğini, bunun Eylül ayına sarkmayabileceğini söyledi diyerek sözü yeniden size bırakalım.